Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün soğuk mutfak dersi uygulama ödevim için sebzeli terrine yapacağım. Terrinimizin malzemelerinde 7 adet haşlamış olduğum patateslerim var. 3 adet haşlamış olduğum havucum var. 1 kase kadar süzme yoğurdum. 1 kase kadar normal yoğurdum var. Birazcık bademim var. Bunu birazcık kavurdum. Bunu içerisine koyacağım birazcık. 1 su bardağı kadar da bezelyem var. 200 gram labne kullanacağım. 2 yemek kaşığını ayırıp sadece yoğurt kısmında 2 yemek kaşığını kullanacağım. Şimdi yapım aşamalarına geçelim. Şimdi önce patatesimizi ekleyelim. Küp küp doğradık patateslerimizi. Havuçlarımızı da küp küp ekliyoruz. Bezelyemiz. Biraz karabiber ekliyoruz. Labnemizi ekliyoruz. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar ayıracak şekilde. Ve karıştırıyoruz. Salatanın malzemesini bu şekilde karıştırdım. Şimdi birazcık ayırmış olduğum bademlerimi ekleyeceğim. Daha sonra da kalıba yerleştirip 2-3 saat dolapta dinlendireceğim. Bademlerimi bu şekilde şekil vererek sıkıca dizdim. Şimdi bunları hiç yerinden oynamayacak şekilde yavaş bir şekilde bu harcımızdan koyalım. Bu şekilde kapattım. Şimdi dolapta 2-3 saat dinlenecek. Sebzeli terrinimin sosu için bu şekilde ayırmış olduğum 2 yemek kaşığı labne, süzme yoğurdum bir kase, bir kase de normal yoğurdum bu şekilde çırptım. Üzerine yağ olarak da yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ve pul biberi eritip güzel bir sos yapıp süsleyeceğiz. Sebzeli terrinimizi bu şekilde kalıptan çıkarttım. Şimdi üzerine yoğurdunu ve pul biberli yağını dökeceğiz. Sebzeli terrinimizi bu şekilde yağını döktüm. Bu şekilde oldu. Şimdi içine bakalım.